Geliyor. Ya yok artık ya. Ver ya. Ya.
Değil, düşürüz. Sanki, sanki dilli değil.
İbo'yu zorla kaldırıp gecenin saat birinde.
Gecenin vakti beni uyandırıp en sevdiğim tişörtümü giydim. Yala oldu. En sevdiğim tişörtümü giydim. <laughs> En sevdiğim tişörtümü giydim.
Bazıları cezalı olduğunu bilmiyordu.
Cezalı olduğunu bilmiyordum.
Ben videonun cezalı olduğunu biliyordum.
Çekmek istemiyorum cezaları.
Tamam, ben yapayım.
Öyle bir ceza yazacağım ki kendime de gelse şükür diyeceğim.
Ha tamam.
İnsan heyecanlanıyor, olmuyor yani.
Şu an
<laughs> Spikerim ben şu an.
Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Geç. Evet arkadaşlar. Geçen çektiğimiz videodan kazandığımız milyar milyon dolarlarla bu gördüğünüz konsepti oluşturduk. Bu gördüğünüz platformu kurduk.
Aa.
<laughs> Kapat.
<laughs> Ceza olayını açıklayayım. Şimdi herkesin eline küçük bir kağıt vereceğiz. Ceza yazacağız. Ee, kimseye söylemeyeceğiz bu cezayı ve siz de görmeyeceksiniz. Ee, dört tane ceza yazdık sizlerin önünde. Bir yumurta yazdık mesela. Böyle cezalar yazacağız. beş tane. Cezaları Jenga'yı yıkan İbo çekecek. Ben kaybedeceğimi zannetmiyorum. <sighs> Başlıyoruz.
Hadi bakalım başlıyoruz. İlk ceza bana gelmesin de abi. Ondan sonrası ne olursa olsun. Kim başlıyor? Sağ...
Şimdi tamam baş.
Tamam ben başlayayım. İçinden, içinden bir sayı tut.
Kaç tutayım?
Rastgele birden ona kadar.
Ya bir dakika dur.
bir de ona kadar.
Ertuğrul bir sayı tut içinden. Bir, bir, birden ona kadar.
En yakın olan.
Hı.
Söyle. Dur sen içinden söyle.
Hı. İçinden söyle ne oğlum? Ben sallarım mesela şu an Ertuğrul açmadığını.
Tamam tamam söyle.
yedi.
Ee, iki.
Dur dur lan. Kameraya bir...
yedi iki. Benim artık aralarda bir şey olmam lazım ya da yükseklerde bir şey olmam lazım. beş.
Kaç tuttun?
Altı.
Ben.
Ben de yakınım.
Tamam o zaman benden başlıyor, senden devam ediyor.
Hemen ikiniz arada kaldınız. Bu altı.
Tamam o, o zaman ikimiz, ikimiz yarışıyoruz.
Tekrar tutayım.
Tamam tekrar tut.
İkimiz yarışıyoruz.
Tekrar tut.
Tamam ben söylemiyorum.
Tamam.
Tuttun mu?
Hı.
dört.
yedi.
Sen.
Kaç, kaç tuttun ki?
<laughs>
Üç tuttum, en yakını oldu.
Yalan söylüyor bana. Bunlar basit, bunlar free.
Oradan almayın işte. <laughs> Hemen yıkılacak bak şimdi. Benim boş yer bulmam lazım. Karıncayı duyuyor musun?
Ya üf, bana bak.
Hı.
O kadar durmak yok ha, çekeceksin hemen ha.
Çekme oradan.
Niye?
Çek, çekti bitti. Bir daha dokunamazsın.
Hazır avradı gitti.
Oğlum ya.
Ya abi.
Bu nereden çekeceğiz bu?
Biraz yüz.
Önüne çek burada. <laughs>
E, nane yemedin mi? Ama koyması lazım. Ha.
Ne lan?
Ananı satayım.
<laughs> Kalmadı hakkın ha. İkinci de...
Ben görmüyorum orayı.
Bana ne? Tek eli bucum. Bak tek bir, de, bir daha hata yaparsan affı
Te tekel mi?
Şu an
yok.
Ben görmüyorum orayı.
ben de görmüyorum.
Ortada.
Oradan çek.
Ya düştü ya, Allah kahretmesin.
Düş eliyle
<laughs>
Oh ya.
İsim ben gittim şu an biliyorum ya.
Çok terledim.
Böyle bir şey yok ya, işte bu ya.
Hadi bismillah.
Oha.
Güzel.
Şimdi bir dokunma hakkım kaldı değil mi?
Evet.
Şansımı deniyorum.
Oo, bu. Sen alamazsan ben battım yine kesin.
<laughs>
Bütün negatif, negatif enerjimi havaya boşalt. Yapıştır. Çek bakalım emmoğlu. Buldum dedi, bir saatte dokunuyor bu büyük ihtimalle. Videodan bakacağız. Eğer dokunduysan sen cezayı çekersin.
Çabuk şarjı takmamız lazım. İş, telefon kapanacak ben biliyorum. Tak şuna tak, gel gel. Yetişecek mi?
Type-C değil mi?
Şerefsiz.
Bitti onun hakkı.
Allah'ım.
Yükün buraya binmemesi. Yükün buraya binmesi lazım. Buraya binmemesi lazım.
Bırak artık ya. Bırak ya. Ya.
Yani randomluya karıştıracağım, benden çekeceğim.
Bu ne oğlum? Böyle saçmalık yok ya.
Bak salla, direkt kameraya göster.
Ah.
Ver ver ver. Bu ince, bunda çiğ yumurta yazıyor.
Kameraya göster.
Karbonat çıktı.
Şansımız.
Şöyle göstereyim. Güzel.
Se, se.
Ram. Ram diri dim diri dam. Timi dimi dam diri dam.
Hadi hadi.
Kardeşim.
Ya ben şey yapmıyorum. Bir şey oluyor.
Şu bir. Bu iki. Dur, dur kardeşçim.
Ben onu içemeyeceğim yalnız.
Masanın üstüne. Alperen burnunu kapatacaksın, direkt yapıştıracaksın.
Kusarım ben onu. Vallahi bak kusarım.
Bak.
Böyle şekerli su içiyormuş gibi düşün.
Bakar mısın? Bak imzamı da atmışım. Yanarım da şuna yanarım.
Dur bekle. Dur bekle.
Kokmuyor lan.
İçtin mi bir yudum? Benim içmemi dur.
Hepsini bitir.
Kandil suyu gibi.
Bu içilmez oğlum. Çok kötü bir şey bu.
Oğlum karbonat zararlı mı acaba?
Bu iğrenç bir şey.
Oğlum içtin bitirdin zaten. Yapıştır bitir.
Hadi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Aç aç kusacağım şimdi.
Şimdi
<laughs> Çok, çok kötü ya.
Bir de öv diyor ya.
otur otur yüzüne bak.
Ben, ben şimdi ikinci ikinci cezama hazırlanıyorum.
<laughs> Bu arkadaş <laughs> cezayı katlandı. Nasıldı? Anlatır mısın biraz?
Çok kötü bir deve gibi.
Tamam yeter. Gidecek. Başlıyorum. Yine kuralları
Ya şu ortadan almayın ya bak.
Ya ya ben şu şu sahneyi görmek istemiyorum artık şu an. Oyna <laughs> oynamayalım yani. İçmeli ceza olmasın ya. Keşke tokat falan yazsaydık.
bu.
Daha iyiydi yani.
Yapacak bir şey yok. Sen kendin yazdın. İbo tekte düşürüyormuşsun.
Ben biliyorum abi, bir ceza daha gelecek benden. Kendi cezalarımı teker teker yiyorum böyle.
Bak ne güzel nizam koydum.
İğrenç bir oyun bu.
Oha.
Bu bir şey değil oğlum yani. Senin
Abartıyorum. <laughs>
fazla abartıyorsun. Az önceki çok iyiydi de.
Tamam biri gitti.
Bir, bir. Uyarılma yok bundan sonra baştan diyeyim.
Aynen.
Direkt gittin yani.
Şuna mı dokunduydun lan? Ben hangisine dokunduydum?
Şuna dokun.
Bir.
Emin misin? Bak yalan söyle.
Niye gösteriyorsun oğlum? Gösterme. İki. Salak ya.
Oğlum o kadar da şey olma lan. Sanki
Ben anlamam. O karbona düştükten sonra ben her türlü çirkefliği yaparım şu an.
düşman mıyız oğlum?
Bak ortadan alıyor hep ya.
Nereden alacağız?
Al köşeden bir yerden.
Çok kötü ya.
Ben de mi alayım?
<laughs> Oh be, oh be. Oh be, işte bu ya.
Yeah baby.
Geber pislik. <laughs>
Yeah baby.
Bak böyle kısa süreli oldu.
Ya abi.
Oğlum benim, benim havada niye kalıyor ya?
Bu ne oğlum?
Abi çok iyi ya. Bu ya.
Bakmadan direkt gözün kapalı elin karısı.
Çek bir tane. Hadi abi yumurta.
Tek tek bir tane mi?
Yumurta geliyor. Yumurta.
Tuzlu su iç.
Ananı avradını. Kardeşim. Arkadaşlar bunun tuz, ol, tuz olduğunu görebilirsiniz şeyinden. Yani şeker parlak olur. Bu tuz belli yani. Hani tuz.
Karbonat.
<laughs> Bu ne? Ona tu, tuzun suyu değişti.
Oğlum tam kıvamında şu an.
Dur canım benim dur. Bekle. Dur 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 dur.
Hayır.
Eee ne oldu ya?
Hayır hayır.
Tamam dur, tuzlu su işte.
Hazır mısın ya? Bak gelsin oğlum. Hazır mısınız baba? He?
Hazırım.
Şu an bak şimdi. Bunu içmeden önce bunu içeceksin ya şimdi.
Toprak olacaksın.
Umut istemiyorum.
Hmm. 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 Hmm.
İçeceksin oğlum.
İçsene oğlum. Daha bir, bir bardak var.
İçeceğim. Bir yudum tamam, bir yudum iç yeter. Bir yudum iç yeter.
En sevdiğim tişörtümü giydim.
<laughs> Bir yudum değil, hepsi içilecek onun.
Yok yok yeter yeter oğlum.
Hayır ya.
Çok tuz at.
Ben bir bardak içtim. Olmaz öyle.
Adam çok içti.
Bilerek yapıyor. Numara bu şu an. <laughs>
Oh, onu iç. Hmm. Hmm.
Çekmek istemiyorum cezaları. Tamam ben yapayım.
Hepsini iç diyor ya, salağa bak.
Sadece dil.
İçecek ya. Ben koca bardağı içtim. Karbonatlı su da aynı.
Anlamıyorum. Dilini değil. Sadece dilini değil bak. <laughs> Bundan bundan bir.
<laughs>
Bundan bir yudum iç.
Sen bunu ne kadar bir yudum mu aldın? <laughs>
Kocaman sanki normal su mu iç, içmiş gibi içtim onu. Aa şuram yanıyor ya.
E ne yapacağız seninle biz? Ben maalesef
Sabotaj yapıyor şerefsiz.
<laughs> Oğlum ya. İki, iki.
Gitti gitti o her türlü gidiyor.
Ya aldı ya. Ya ya. Çık.
Çek çek başka yer yok.
Ne, ne dedi az önce?
He?
Ne dedi?
Ne dedi? Çekecek başka diğer yer yok dedi.
Çek çek başka yer yok mu dedi? Kardeşim sana çek çek çok güzel bir yer.
Neyse tuz, tuz cidden kötü olamaz ya.
Lütfen çiğ yumurta çıksın.
Ananı yedim bu ya.
Çiğ yumurta mı?
Ne?
Vallahi geliyor mu?
Ye hadi be.
<laughs> Gelsin be.
Yes be! Çiğ yumurta geldi. Göster.
Ya bu işte ya, bu kadar.
Göster. Bir tane yumurta, bir tane de bardak.
Düşürseydim. Şöyle gösterelim.
Göster.
Hatta altında İbo'nun imzası var. İbo'nun muhteşem kazağına dökmeye geri getiriyoruz.
En sevdiğim tişörtümü giydim.
Canım benim, bunu da kırayım mı?
Elimde kır işte.
Kabuk. Kabuk.
Ay. Bu karıştırmayacağız değil mi kardeşim?
Böyle
Bundan civciv çıkıyor. Heh.
<laughs> Allah'tan bana gelmedi ya. <laughs> Çok kötü bir şey.
şu an bir şarkı söyle. İçtikten sonra da bir şarkı söyle. <laughs> Bir şey.
Benim rüyalarıma girer bu. <laughs> Vallahi.
İçme içme.
Yapıştır gitsin. Hadi aslanım benim.
Çok kötü bir şey, çok kötü bir şey. <laughs> Geliyor. Onu iç.
Yut onu yut.
İçeceksin onu.
Saçmalama.
Aa!
İçmemiş hiçbir şey, duruyor sarı orada. Patlamamış bile sarısı.
İçtim lan. Yarısını içtim.
Yut gitsin abicim, o kadar değil.
Hadi ya.
Ben daha demin ne içtim?
He?
on saniyen var.
Ben görmez sarı. Ya bakamıyorum biliyor musun bu ya? Çok ıslak geliyor. Ay.
Vallahi mi?
<laughs> Ama çek çekmek istiyorsanız görün.
Yemin et. Vallahi.
Sen bir tane çeksene öyle bitirelim ya.
Bir tane de sen çek be.
He? Gel taş kağıt makas yapak.
Hadi be.
Makas yapak tamam.
He?
Abi, abi olarak bir tane çek işte ya.
Taş kağıt makas.
Bir tane çek.
Taş kağıt makas yapak.
Bir, hadi bir tane.
Ver lan, ver lan.
Abi olarak hadi.
<laughs> Helal be.
Gel getir kovayı.
Kutu nerede? Şimdi az önce şey dedim. Pul biberi yersen çekeceğim dedim.
Ben helal olsun ya, yedi ya. Ben...
Hadi vallahi.
Sırtından su dök. O geldi.
Hadi be. Hadi be.
O geldi.
He, şeye bak. Cezaya bak salakça. Dök.
Hmm.
Döküyorum da, döküyorum da. Çok soğuk bak vallahi.
Hava kaç derece? <laughs>
Vallahi çok soğuk.
Hayır şöyle he.
Döküyorum da bak.
Tamam dökeceğim zaten sen.
Bir tık bir tık daha öne gidebilir misin?
Dök gel gel Allah aşkına gel.
Bu.
Düz dursana bir.
Hızlı dök o zaman. Yavaş dökersen kaçarım.
Tamam. Oğlum gel tamam bak bitecek yapacak bitecek hadi. Şuraya gel şuraya bak tam ortaya.
Hızlı dök ama hızlı.
Düz dur ay, kameraya doğru.
Hızlı dök.
Tek tek hazırım.
Hazır mısın?
Dök. Dök.
Hadi gidelim o zaman.
Hadi.
Yapacak bir şey yok, ben gidiyorum hadi.
Suyu alıyorum ben. Al hadi gidelim.
Gel gel. Bitti bitti video gel.
Ha.
Gel gerizekalı gel.
Ben daha demin ne içtim?